Herkese merhaba arkadaşlar. Far Changing Tides'e kaldığımız yerden 6. bölümümüzle devam ediyoruz. Evet, en son buraya gelmiştik. Böyle bağalım bir. Neler yapıyoruz? Bir suyun içine girelim. Lapıst, lapıst. Uhu. Oba. Ya, hızlı yüzme olayı çok güzel ya. Lan geçemiyoruz. Okey. Yuhu. Geri gemimize binelim. Resmen denizaltı oldu ya. Lan. Hayır, öyle bir şey yapmayacaktım. Şimdi şöyle bir çıkalım. Şu. Hop. Oo, yak. <laughs> Ya. Bunları aşağı atalım. Hayır, kendime atmayacağım. Lan. Hop. Başka da bir şey yok. Aha, müzik kutusu. Oldu lan, nereye düştük? Yerler de düşmüş. Tamam, güzel. Bunları bir gömelim hemen gemimize. Hop. Zaten yakıt problemimiz vardı. Çok güzel oldu bunlar ya. O kadar tatlı oldu ki anlatamam. Hop. Tamam. Yeniden karlara doğru çıkalım. Buradan kayacağız mı diyeceğim ama zannetmiyorum ya.
Da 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 gidemiyorum. Alo. Rüzgar dindi. Bu ne? He. He. Dur bakayım bir. Tamam. Rüzgar buraya tutup şey oluyor. Rüzgardan etkilenmiyoruz. Demin bak gidemiyorduk. Allah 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 Allah. Bir tane daha var. Buraya yetişir miyim acaba? Neyse ya şunu tutayım ben. Ya yetişmezmiş bak. Yetişmezmiş. Az kalsın savrulup gidiyorduk. Ya rüzgar gireyim de. Gerçi. Aha. Bu ne? Bu ne hocam? Bu ne bu ne? Aha. Bunun açılması lazım. Bu ne? Ha, sanki şu kapak açılacak, bu asansör gibi bir şey. Tamam, okey. Allah. Ne oluyor lan? Allah. Çocuğumuz düştü. Bu su şey değil mi? Aynen. Okey. Bunda bir kömür yakacak var. Okey. Bu ne? Bir şey oluyor ama aşağı bir şey iniyor ama. Hop hop hop. Bunu çekelim. Bak aşağı kanca indi. Dur lan. Dal bakayım bir. Ya orada yakacak vardı. Şunu mu kaldıracak komple? Let me... Allah. Peki ben onları elimde... Ama onu boş... Ya elimle niye götüreyim değil mi?
Götüremem zaten ya. Zıplayamaz herhalde elinde şeyle. Bu ne? Şurada bir şey var. Dur bakalım, elektrikli ocağımızı çalıştıralım. Bakayım ama bir dakika, şuna basınca. Bak, bastık. Ya bak getirdi. Yakıt getirdi. Bir daha mı indi aşağı? Evet, bir daha indi. Aa, elektrikler falan bir şey oluyor bak. Sonra? Yanıyor. Aa. Bir dakika, dur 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 dur. Ha tamam al. Anana avradım, düştüm. Bir dakika dur. Tamam, yanıyor. Güzel yanıyor. Allah. Ha, bir daha yanıyor. Hareket etmiyor. Aa, orada bir şey çıktı. Hey, şeyi çalıştırdık. He, biz şeyin içindeyiz. Mekanizmanın içindeyiz. Tamam. He tamam. Şimdi Şurada bir şey var. Bunu alacağız. Okey, tamam. Şununla değil mi? Aynen. İniyor ve geliyor. <laughs> Ha, şu rüzgar yeri. Aa bak, bunu gemimize takacağız bu arada. Bir öncekinde de takmıştık. Şey olmuştu böyle. Ne olmuştu? Hem gemimizin böyle denizaltıya falan dönüşmüştü böyle. Aa. Gemi burada değil mi? Evet, burada. Lopez. Şimdi aşağı ineceğiz. Geliyor. Çok tatlı düşüyor ama. Ben... Aha, bir şey oldu. Ne oldu acaba? Kesin şunu falan itekleyecek. Güçlendi gemi ha. Dur bakayım bir. Öyle tahmin ediyorum. Ne oldu acaba? Merak ediyorum ama.
Aa, ne oldu anlamadım ama. Neyse o zaman bir gemiyi aşağı yüzdürelim. Oo, bunu nasıl çekeceğiz ya? Böyle. Dur bakalım bir aşağı benim ya. Keşif yapalım. Aa, burada ne var? Kaynak makinesi aşağı düşmüş. Bizim mi lan bu yoksa? Bizim galiba iki taneydi. Oo, aha. Dur lan. Allah Allah. Ama burada dursun bir şimdilik be. Geriye gidiş diye bir şey yok. Halen bu kapı açılmamış ama işin tuhafı. Ya bu da böyle şey tekne abi. Benim gemi bunu iteklemesi lazım ama niye itekleyemiyor anlayamadım. Yani şu... Aa bak aslında güç mü gelecek ki acaba? Galiba güç gelecek. Dur dur dur.
Bak şu mavi şey gelecek galiba. Lan. Aa bak bir şeyler oluyor bak bak bak. Oğlum geminin şeyi çalışmıyor ya, hayret bir şey. Aa gemi takıldı. Neyse yaktı harcamayayım da daha fazla. Bir diğer yerlere gidip bir araştırayım bir ya yukarıya çıkıp. Diyeceğim ama bir dakika bir dakika. Araştır. Aa yukarı da çıkamam artık. Lan. Aldık burada iyi mi? Şöyle bir indireyim be.
Ha şuradan kömür veriyor. Daha yeni keşfettim bunu ben. Aa, bu kısmı anlamadım gerçekten ya. Yani kürekler çalışmıyor şu an. Ya baga soktum ben bu olayı. Şöyle yapacağız. Madem böyle gidemiyoruz. Ama gemi hareket etmiyor ya, şaka gibi. Neden acaba? Dur bakalım.
Yani kürek götürmüyor ama şu götürüyor Allah'tan. Tamam, yukarı bir daha çıkacağım ben. Tamam ya, bir yukarı çıkmam gerekiyor benim bir. Bakmam lazım bir ne oluyor ne bitiyor. Belki orada halen yapmam gereken bir şey vardır. Ya bir de şöyle düşmesem sürekli. Ya şuraya gelip şuraya çıksam olacak da neyse. Allah. Şimdi buraya bir tutunalım. Koş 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 koş. Tam zamanında. Bir suyun dibine ineceğim. Belki orada bir şey vardır. Düğme falan vardır ya. Bu kapıyı açmamız lazım. Buradan buraya geldik zaten. Bunun içine. Bak şurada bir şey var. Bu neymiş? Bir şey. Buna bastık artık. Dur bakalım. Pek de bir şey yok gibi ama.
Galiba şurada bir şey var ama yana. Aa, bunları attım bakalım buraya. Başka da atacak yer yok zaten. Şurada bir düğme var. Düğme gibi bir şey ama işe yaramıyor galiba. Bir şey yanıyor ama bilemedim ya. O ne acaba o? Bak burada tıkandık işte. Bulamıyorum şu an burayı. Burada bir şey yapılacak mı onu da bilmiyorum. Galiba yapılmayacak. Yani yapılacak olsa baksana da bir şey olurdu diye düşünüyorum. Tamam ya, burada bence bir şey yok. Ama o gemiyi nasıl çıkartacağız işte o var.
Mekanizma Allah. Buranın içine giriş falan var mı diye bakıyorum da. Yok galiba. Bence burayla hiçbir işimiz yok ya. Böyle bakayım, yok. Yok yok. Böyle bir geriye gideyim bir. Orayı açacak bir mekanizma. En azından gösterebilirdi bir şey. Ya orada düğmeye basıyorum, hiçbir şey olmuyor. İşin tuhafı zaten şu. Ben bu kapıyı kesin açacağız da nasıl açacağız? Düşünelim bir. Orada o şey var. Yakıtları oraya atmama rağmen şey yapmadı. Yani bu bölüm birazcık uzun oldu ama şöyle yapalım. Ben bu bölümü burada noktalayayım. 6. bölümü. 7. bölümde orayı açmaya çalışalım. Böyle videoda böyle çok uzun olsun istemiyorum. Böyle 40-50 dakikalara ulaşan bir 20-30 dakikalık bir videosu. Zaten seri seri bölümleri atacağım. O zaman dostlar 7. bölümde burayı çözmek dileğiyle görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.